Şu Ali Bey, Ali Bey bak bu bir gerçek.
Evet, biliyorum.
Ali Bey sargı yerine götürmüştür. Şimdi o kemikler Mart, Nisan yağmurlarında kendiliğinden toprak yüzüne çıkar. Ama o anda görebilmen önemli. Bir bakarsın o çiçekler ve çimenler arasında da kendiliğinden yok olurlar, giderler. Ben ilkokuldan çıktım sene bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz, tabii ilkokuldan mezun oldum. Koyunlarımız vardı. Rahmetli babam bana dedi ki, hadi oğlum oraya dedi Zındere'ye inelim. Ben seni oraya kadar götüreyim. İşi vardı. Ben dedi tekrar köye döneyim. O gece de yağmur yağmıştı. E, tahminim Nisan, Mayıs aylarıydı. Dereden geçtim, köprü vardır tam şehitliğe girerken. O köprü o zaman daha bir farklı bir köprüydü. Geçtim karşı tarafa, böyle yamaç. Orada koyunlar durdu. Aynı böyle hayvanlar böyle bakışmaya başladı. Allah Allah dedim, ne var acaba bu koyunların önünde? Bir de vardım efendim, inanın, inanın şehitlerimize ait kemikler kendiliğinden böyle toprağın yüzünde. Bu arada ben de korktum tabii çocukum. Koyunları geri çevirdim. Geri çevirdim. Tam bu taraftaki vadiden karşıya geçeceğim. Bir de baktım orada da küçük böyle toplu ama çeşitli. Mesela şehidimizin kafatasının yarısı, kol kemiği, bacak kemiği, ayak kemiği, parmak kemiği, kaburga kemiği. Ben şimdi onlara bakarken bir de dedim şu ilk gördüğüm o çok böyle toplu, onlara bak. Bir de baktım o kemikler kendiliğinden orada yok oldu. Bu tarafa geldim. Koyunlar hala geçmiyor. Orada da böyle bir toprak üzerinde kemik yığıntısı. Bunları çocukken yaşadım. Yaşadığım için de size burada anlatmakta fayda gördüm.
Allah razı olsun.
İnanın, he, inanın hala doksan altı yıl aradan geçti Çanakkale Savaşları biteli.
Çok güzel.
Şu traktörlerle sürerken hala ve hala zaman zaman bir tane yarım böyle kafatası, kol, bacak, parmak, ayak, kaburga kemikleri hala çıkıyor.
Diş.
Ben bak on sekiz Mart Üniversitesi'nden Ali Bey, Nur Yamut'a ee, ne zamandı?
Hı hı.
Bu yaz, bu yaz.
Hı hı.
Haziran'ın on birinde orasını duymuşlar, bilmiyorlar. Ya oraya götürdüm. Bana dediler ki amca ayçiçekleri de yeni ekilmiş, yeni toprağa dürtüyor kendini.
Hı hı hı.
Dediler Turgut amca şu tarlalara girelim bakalım, bize böyle bir kemik bulabilecek mi? Buluruz dedim. Burası tam şehitlerimizin üst üste toplu mezarlarının bulunduğu yer. İnanın efendim böyle gidiyorum çocukların önünde. Bir de baktım, şimdi traktör sürdü ya, toprak kapatmış. Bir baktım da buradan buraya kadar bir kol kemiği. Şimdi çocuklar onu hemen aldılar elimden. Biraz ileriye yürüdüm. Bir tane parmak kemiği. Az daha ileriye gittim, bir yarım kafatası. Buraya gittim, bacak kemiği. İnanın Ali Bey, e, tam bir poşet şehitlerimize ait kemik topladık. Bunlar bunları almak istediler. Ben de dedim ki bak Bu kemikleri alır götürürsek bu akşam bizi şehitlerimiz rahatsız eder, uyutmaz. Ne yapalım onları? Ne yapalım Turgut amca? Hemen ormanın kenarına böyle bir e, sopayla çukur açtık. Hemen oraya götürdük ve oraya da gömdüm. Hala da Ali Bey kemikler şimdi orada duruyor. Çünkü evine getirirsen muhakkak bir rahatsızlık duyuyor şehitlerimiz.
Abi,
O kemiği nereden aldıysan götürüp yerine koyman gerekiyor. Böyle yani.
çok sağ ol Turgut abi.
Uzun e, uzun da bir yol gelmişsiniz. Daha her
Çok sağ ol.